Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyiz efendim. Sizi gördük, daha iyi olduk. Nasılsınız, siz nasılsınız?
Biz de size. Teşekkür ederiz, sağ olun. Alışverişteyiz yani anne kız alış.
Evet, anneme kavuştum. Çeşme'de yaşıyor. Sonunda geldi İstanbul'da. Biraz beraber vakit geçirecek vaktimiz oldu. Ana kız biraz e, yemek, sohbet.
Özlem oluyor değil mi yani?
Özlüyor musun beni?
Olmaz mı? Çok, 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 çok.
Nasıl izliyor musunuz ekranda? İzliyorsunuz tabii ki de hani sormuş olalım. Neler hissediyorsunuz ekranda Gözde Hanım'ı görünce?
Gurur duyuyorum, ne hissedebilirim? Aşkla izliyorum onu. Çok gurur duyuyorum.
Yani.
Şunu sorayım, en çok annenin hangi yemeklerini özlüyorsunuz ben?
Öf, çok yemeklerini
<chuckles>
<chuckles>
özledim. Şimdi de yaptıracağım hepsini. Bütün yemekleri çok güzeldi.
Bütün yemeklerim annenin.
Çok güzel. El ayarı anneanneden, anneden bizim e, meşhur çok güzel dost sofraları kurup ağırlarlar. Çok meşhurdur yemekleri. Hmm, yani biber dolması, sarmaları falan. Allah sorma.
Zeytinyağlı değil mi?
Bu
Ege yemeği.
Ege yemekleri.
evet, evet, evet. Bu kiloları biz o zeytinyağlarla aldık, ekmekleri bana bana zamanında. Şimdi verdik Allah'tan.
Siz Çeşme'de yaşıyorsunuz galiba.
<laughs>
Evet, artık İstanbul'daydım, ben Çeşme'de yaşıyorum artık yedi yıldır.
İstanbul'u nasıl görüyorsunuz? Nasıl? Ne güzel. Değişmiş mi efendim buralar?
İstanbul mu?
Evet.
Bıraktığım gibi daha kalabalık sadece.
Yeni sezon başlıyor.
Çok güzel başladı. Çok güzel, çok heyecanlı, harika sürprizlerle Derya Alabora da girdi.
Başladı, evet.
Ahmet Saraçoğlu da girdi. Güzel sürprizler devam ediyor. Ben heyecanla yeni bölüm senaryosunu okudum. Ee, ve merakla bölümü de izlemeyi bekliyorum. Çünkü gerçekten çok güzel sürprizler hazırlamışlar. Çok harika bir matematik olmuş. Zaten duygusu yeter. Güzel bir sezon olacak bence.
Yine heyecanlar olacak mı?
Yine.
Ekran başındaki seyirciler için söylüyorum.
Olacak olacak. Vallahi olacak yani. Ben okurken çok heyecanlandım yine.
Sürprizleriniz.
Bir, yani bizim bilmediğimiz sürprizler var mı?
Var.
Var mı?
Var tabii, olmaz mı? Üf, hem nasıl sürprizler var da. <laughs> Artık bekleyin efendim.
<chuckles> Özlediniz galiba bu yaz döneminde setleri.
Evet. Evet, evet, evet. Çok özlemişiz. Çok iyi geldi.
Şimdi çekim ortamı nasıl, nasıl gidiyor?
Teşekkürler. Ha?
Çekim nasıl gidiyor? Eğlencelidir tabii ikinci sezon.
E, biz hep çok eğleniyoruz artık yetmiş beş yetmiş altıncı bölümde olduğumuz için çok yakın. E,
Bu sezonu diğer önceki sezondan ayıran bazı şeyler var mıdır? Yoksa
yani her bölümü bir diğer bölümden ayıran şeyler var. O kadar hızlı değişiyor ki her şey.
evet.
E, önemli olan o ahengi bozmadan e, gelişmek ama yani. O da iyi gidiyor.
Kadroda korundu. Emre Bey de kadroda. O da devam ediyor. Emre, Emre Bey.
Tabii tabii. Ölme, öldürmeyen Allah öldürmüyor. <laughs>
Siz istediniz mi ölmesini <laughs> diyelim. Rol icabı da oldu.
Ben hiç inanmadım. Hiç inanmadım Erdem'e. Hiç inanmadım. Yani kendi inanıyordu.
<laughs>
Ben inanmıyordum. Abi senin dediğin çıktı dedi bana. <laughs> Öyle.
Evet. Nasılsınız onunla e, dostluklarınız, arkadaşlarınız çok güzel.
Her şey iyi. Du- duyamadım.
Dostluk arkadaş.
<laughs> Bizim artık uzaklaşmamız lazım izninizle.
<chuckles>
Evet, teşekkür ederim.
Az vaktimiz kaldı.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Tamam.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.